Koronavirüse yakalanan oyuncu Uraz Kaygılaroğlu bir süredir evinde karantinada. Süreci hafif geçiren Kaygılaroğlu'nu kızı ziyaret etti. Baba kızın buluşması duygulandırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 3 Kuruş dizisinde rol alan Uraz Kaygılaroğlu koronavirüse yakalanmış, sete ara verilmişti. Evde karantinada olan Uraz Kaygılaroğlu'nu eski eşi ve kızı Ada ziyarete gitti. Bir süredir babasını göremeyen Ada ayrılığa daha fazla dayanamadı, babasının kapısına dayandı. Uraz Kaygılaroğlu, kızını kapıda görünce duygusal anlar yaşadı. "Sana çok sarılmak isterdim," diyen ünlü oyuncu kızı Ada ile uzaktan sohbet etti. Melis İşiten'in kayda aldığı o anlar büyük ilgi gördü. Uraz Kaygılaroğlu ve kızının kapı önünde buluşması duygusal anlara neden oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.